Ben mi? Bana gönderilen sihir kitabıyla uçuyorum sen topyada adım adım yürü harika yeri keşfediyorum. Bu bir rüya mı? Ya da hayal mi? Yoksa başka bir tür gerçeklik mi? Öylece dururum karanlık çökerken bir kahraman olmayı düşünürüm. Gel uç benimle Yukomo ve benimle kendimi Periler ve Ejderha Merhaba. Nereden buldun onu? Ee... Cildi bozuluyor ve ben de sayfaları bir arada tutacak başka bir şey bulmaya çalışıyorum. Ee, belki biraz tutkal ya da 60 yaşın altındaki herkes gibi bilgisayarına indir. Tutkala ee, tutkalı deneyelim. Seçim senin. Arkadaşım olmayı ne kadar istiyorsun? Birden ona kadar bir sayı mı? Cevabı biliyorum tamam. Dediğimi yap. <laughs> Güzel. Bakalım tutmuş mu? Affedersiniz bayan Hofstetter. Bir şey sorabilir miyim? <laughs> Mia, seni görmedim. Sorun değil. Ben de seni görmekte zorlanıyorum. Biöletta'nın gölgesi altında olduğundan İtab mahvoldu değil mi? Hayır. Ama iyi denemeydi. Öyle olsun istemedim. Neden yaptın o zaman? Violete benim dostum. Onu dinlemeliyim. Harika. Tamam. Başka sorunumuz yok çünkü. Özür dilerim. Violete'dan uzak durursan böyle kötü şeyler olmaz belki. Evet. Bunu acilen yapmalıyım. Oda arkadaşı değiştirmek ne kadar zor olabilir Violetta'nın robotuyla birlikte yaşamaya katlanamıyorum Onunla konuşmayı falan denedin mi? Belki o kadar da aptal değildir Ama öyle o onlardan Violetta ile yaşıyorum sanki Violetta özür dilemezdi. Tamamdır, şimdi oldu. Yani şimdi bunu ne zaman yapacağını da söylüyor ha. <laughs> bu kitap bir harika. Merhaba Mia. Şifreni söyle. Zip kadar karanlık ama görürsün ne varsa. Bir dost bu, ışığı ara. İnişlerim üzerine hala çalışıyorum. Giderek yumuşuyor ama. Evet, senin için tabii. Onça o nerede? Çok tuhaf. Bir dakika önce buradaydı. Bizi buraya o getirdi. Buralarda trompetus parçası olduğunu düşündüğünü sanıyorduk. Bence yoktur. Kehanet dedi ki, zift kadar karanlık ama görürsün ne varsa. Bir dost bul ışığı ara. Ne karanlığı? Gül ortasındayız. Evet öyle. Aa, bir saniye. Hey bakın. Onçağı için bir elma. Onço. Sana elma getirdim. Seni görmek de çok güzel. Bu çok tuhaf. Tek boynuzdan elma sevdiklerini sanıyordum. Bu kadar ilgisini çeken ne merak ettim. Buraya gönder Onçao. Bilmeliydim. Bir çocuğa vuracak bir top ver ve... Buraya gönder. Mo topu aldı ve şimdi... Oh. Ee, <laughs> o bir top değil aslında. <laughs> Onçal, <Oncu>, bekle. <laughs> Belki de bunu yapmamalıyız. Ejderha mağarasına çok yakınız. Nereye yakınız? Aa! Evet, inişleri iyiye gidiyor. Aa, yavru ejderha. Çok tatlı. Aa, ama bunu yapınca değil tabii. Ejderha yumurtasını mı tekmeledin? Ne düşünüyordun? Eğlenceli olduğunu. içinde gerçek bir ejderha olduğunu bilmiyordum. Buradan gitmeliyiz. Hem çok yavaş, hem çok hızlı. Hadi. Aa! Aa! Mo dur dur şunu. Bizi ısırabilir. Aa bir dakika. Onunla arkadaş olmaya çalışıyor. Böyle bir şey gördünüz mü hiç? Yüzü mavi. Tamam. Bu gerçekten çok tuhaf. Ejderha, tek boynuz ve arkadaş olmak. Bunu da gördüm ya. Artık başka bir şeye şaşırmam. Ne kadar daha böyle kalacaklar? Sanırım biz de trompetusun parçasını arasak iyi olur. Buraya bakmaya geldik. O halde bakalım. Peki fikri olan? Kehanet zift karanlık ama görürsün ne varsa. Bir dost bul ışığı diyor O zaman akşama kadar bekleyebiliriz. Ya da şimdi bakmaya başlayalım. Böyle tatlı bir şeyin gün gelip munkulus ejderhası olacağına inanmak çok zor. ejderhanın ham zalim vahşiliği gibisi yok. Buna mı vahşi diyorsun? Benim Zigon bile ondan daha yırtıcı. Ama savaştan çıktılar, dinleniyorlar. Ah, yeni ejderhalar istiyorum. Tabii efendim. Daha çok ejderha demek, daha çok tek boynuz demek. Vahşi, öfkeli ejderhalar istiyorum. A tabi efendim, en geç bugün elinizde. Bir şey yok mu? Var. Trompetosun parçasını buldum ama kokmuş bir yerde aranmak çok eğlenceli olduğu için devam ediyorum. Çocuklar bakın Bunu her gün göremezsiniz. Ona bir ad vermeliyiz. Yavru maviye de dersiniz yüzü gibi. <laughs> Yavru mavi mi? Sevdin mi bunu? Bakın onca ona uçmayı öğretiyor. Bence sen de birkaç ipucu istemelisin. Aman ne komik. <laughs> Yuko dikkat et. Şimdi hadi iyi koyu havada tekmeleyelim günümü. Ama kabul et çok tatlı. Tamam kabul ediyorum. Çok tatlı. Ama şimdilik. Neydi o? Ne neydi? İşte bu. Ejderhalar, çabuk buradan gitmeliyiz. Durun, ocağı almalıyım. Çabuk mu ya? Ejderhalarla uğraşamayız. Gel ocağı. Saklanmalıyız. Yaklaşıyorlar. Yeni dostunu bırakmıyor. Gördün mü? Hep birlikteyiz. Büyük mutlu bir aile gibi. Yavrularını geri istiyorlar. Bizim dostumuz olduğunu gösterebiliriz belki. ve ejderhalar dost olmaz mı Mia. Var. Emrime uyun. Saldırın! Bir tek ejderhanın bile kaçmasına izin vermeyin. Bir gün gargonayı gördüğümde mutlu olacağımı asla düşünmezdim. Ben de. Ama hala ejderhaları destekliyorum. Burada ne işi var? Tahminen vahşi ejderhaları almaya çalışıyor. Ah! Şunlardan birini yakalamak ne kadar zor olabilir ki? Ah, ya ben mi yapayım yani? <gülüyor> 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 uh. Soran olursa ejderhamın kanıdı kırıldı ve yok edilmesi gerekti. Başka bir şey söyleyecek olursanız aynısı size de olur. <laughs> uh, ucuz atlattık. Canavar ve ejderha. Hangisi daha kötü bilmiyorum. Buradan gitmek zorundayız. Hiç güvenli değil. Trompetus'un parçasını bulmadan gidemeyiz. Haklısın. Bu da şu ufaklıktan kurtulmamız anlamına geliyor. Ben hem onunla ilgilenip hem trompetus parçasını arayabilirim. Benim için çocuk oyuncağı. Mia. Ejderha bölgesinin ortasındayız ve bebekleri elimizde. Peri ejderha ilişkileri için iyi değil bu. Trompetus parçasının kokusunu alabilseydi böyle olmazdı. Belki de onu düşünmemiz gerekmiyordur. Oncao. Oncao. Orada. On çağının en iyi yaptığı şeyi yapıyor. Ta da. Trompetus parçası. İşte. Buna ne diyorsun? Dikkat et. Kaç. Bir peşinde. Son değil. Yavrularını geri istiyorlar. <gülüyor> <gülüyor> Buradan gitmek zorundayız. <gülüyor> <gülüyor> ah, yanlış perilerle uğraşıyorsun kükürt beyinli. <laughs> Onları daha çok kızdırıyorsun. Mo dikkat et. Oh. Ah. <gülüyor> Mo. <gülüyor> Trompetus parçası. Geri alın onu. <laughs> Ocakta yasalınca daim. Gördün mü? Peki. Gel yavrum mavi, güzel yavru ejderha. Tatlı trompetus parçasını getir buraya. Trompetus parçası. Hayır. Yavrum mavi. Oh. Özür dilerim. Canını mı acıttı? Ejderha acıttı zaten. Sen kötüleştiriyorsun. Yardım etmeye çalışıyorum. Biliyorum ama daha yumuşak yardım et. Verdiğim tek boynuz gözyaşı yaşayıncısı hala sende mi? Bütün kızlara veriyorum. Haliyle ihtiyacı olunca yanında olmuyor. Yoksa Onçao'yu da ağlatabilirim yani. Onçao şu küçük sıyrık için ağlamaz. Benimkini kullan. Ah, ah. Vay canına. Ah, teşekkür ederim. Sana bir tane borçlandım. Düşündüğüm gibi. Şurada bir mağara var. Bir ejderha yine ha? Yani bizimkini oraya götürdüler. Trompetçisin parçasını da. O halde o parçaya veda edelim. Neden? Gidip alamaz mıyız sence? Yani kokuyu bir kenara koyarsak. Ejderhalar yumurtalarının yakınındaki her şeyi öldürür. Bir canavar bile bu ine giremez. Ama trompetusun çalışması için bütün parçalar gerekiyor. O halde içeri girip alalım. Hayatımızı tehlikeye atmadan bir gün geçiremez miyiz? Yapma lütfen. Ne kadar kötü olabilirler? Aa, gerçekten kokuyor. Ama ben söylemiştim. burada kaç ejderha vardır? Sıfır olmayan her sayı zaten fazla. Haklısın. Ama içeride kim var biliyorsun yavru ejderhamız. Senin yavru ejderhan. Ve annesi. Ve babası. Kız ve erkek kardeşleri, amcaları. Tamam anladım. Çoklar. Ama biri dostumuz. Kehanet. Yanılmışım. Zift kadar karanlık derken mağaradan söz ediyordu. Peki bir dost bul, ışığı ara. Işık kısmından emin değilim ama yavru ejderha bizim dostumuz. Yardım edecektir. Hadi. Bu şey çok iğrenç. Ya bu çamurdan tiksiniyorum. Bunun çamur olduğunu sanmıyorum. Hepsi birbirinin aynıysa çamur de geç iğrenç ötesi. Duyuyor musunuz? Bence bize yaklaşıyor. İşte planımız. Siz dikkatini dağıtın. Ben de gidip trompetus parçasını alayım. Dikkatini nasıl dağıtacağız? Ha? Ha? çalışıyor gidelim gördük. Ejderhalarla iyi anlaşıyorsun. Umarım öyledir çünkü bir ejderha sürüsünün tam ortasındayız. Vay canına, burası ejderha ülkesi gibi. Trompetus parçası gerçekten burada mı bilmiyoruz bile on bilirdi. Ama oraya girmesine izin veremem. Her şeyi mahvedecek. Hayır. Dikkatini dağıtıyor. Bakın orada. Fırsat bu fırsat. Aldım. Eee şimdi. <laughs> Aa! daha kötü şeyler de yaşadık. Yaşadın mı? Yok, pek sayılmaz. Bakın, bize yolu gösteriyor. Hadi. Sizce onu da almalı mıyız? Hayır, o buraya ait. Biz değiliz. Şimdi gidelim uzun uzun veda edecek zaman değil. Ben daha farklı şekilde ayrılacağım. Çocuklar siz ilerleyin. O iyi bakın. Hoşça kal yavrum abi. Oh, uh, ucuz atlattık. Ama trompetus parçasını aldık. Mia da dünyasına döndü. Eve gitme vakti. Hadi onça o. <laughs> Hala şahane. Nereye gidiyor? İşte haç Geometri mi? Evet. Şey, benim matematiğin iyi olduğum tek kısmı. Yardıma ihtiyacın olursa söyle. Teşekkür ederim.